N T V'nin Washington temsilcisi Hüseyin Günay Beyaz Saray önünde kurban gitti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la A B D Başkanı Donald Trump'ın Beyaz Saray'daki görüşme sonrası Günay'ın Anadolu Ajansı kameramanıyla yaptığı özel sohbet gizlice kaydedildi. Bu görüntüler Associated Press'in kamerasına yansıdı ve ardından sosyal medyaya servis edildi.
Görüşmeler nasıl oldu? İçeriden bilgi alamadın mı?
Hiçbir şey alamadık. Yani biz bir şey alamadık.
Oğlum benim benim istediğim şey ya biz almışız.
Tamam, biz aldık ama biz babayı aldık. Hikaye.
Söz konusu kayıtlarda Günay'ın Türkiye bu görüşmeden hiçbir şey kazanmadı ifadelerini ve küfürlü sözleri hızla dolaşıma sokuldu. Bu görüntülerin ardından sosyal medyada linç kampanyası başlatıldı. N T V yönetimi ise temsilcinin arkasında durmayarak Hüseyin Günay'ın işine son verdi. Şimdi basın camiasında bu gelişme tartışılıyor. Birçok gazeteci bu olayın bir FETÖ taktiği olduğunu savundu. Çünkü yıllardır kullanılan yöntem aynı. Gizli çekim, servis etme ve hedef gösterme. Günay'ın yıllardır yaptığı haberlerle değil, Beyaz Saray kapısında kaydedilen birkaç cümleyle linç edilmesi medyada otosansür baskısının ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha ortaya koydu. Hüseyin Günay'ın işten çıkartılması aslında basın özgürlüğü tartışmalarında yeniden gündeme taşıdı.
Konuşuldu. ANAP'sa konuşuldu. Süreçler konuşuldu ama koşula bağlı. Koşul, Filistinliler yerlerinden edilirse Türkiye alacak. İki, Rusya'dan gazı almayı bırakacaksın. Üç, Çin'den bir kısmını ticaret yapmayacaksın ve Filistin'e para aktaracaksın diyor. Biz bunların hiçbirini yapamayız.
Bir gazeteci özel sohbetinin gizlice kaydedilip hedef haline getirilmesiyle işinden oluyorsa bu sadece onun değil, mesleğin de geleceği açısından endişe verici bir gelişme. Normal şartlarda iki meslektaş arasındaki konuşma hele ki küfür ya da eleştirel olsa bile yayınlanmaz. Ama burada ajans kamerasına yansıyan diyalog hedef gösterilmiş. Burada asıl tartışılması gereken şu: bir gazeteci kendi yorumunu yapamaz mı? Eğer bir gazeteci cümlesini işimi kaybeder miyim endişesiyle kuracaksa geriye gerçek gazetecilik kalır mı? Sonuçta bu olay sadece bir kişinin işten çıkarılması değil, Türkiye'de medyanın geldiği noktayı da özetliyor.